Diştakip.com'un tanıtımına hoş geldiniz. Bu diş takip nedir? Ondan bahsedelim ilk önce. Diş takip, diş hekimleri için geliştirilen çevrimiçi hasta takip uygulaması aslında. Bu uygulama diş hekimlerinin işlerini kolaylaştırmak için, hastalarının verilerini tutabilmek için veya hangi hastanın hangi dişine hangi uygulamayı yapmış, ne kadar borcu var, neyi var, neyi yok. Aslında bu uygulamadan hepsini takip edebiliyoruz. Şimdi size bunlardan bahsedeceğim. Burada gördüğümüz ana sayfa. Hemen sol tarafta uygulama ile ilgili menüler var. Randevu yönetimimiz var. Randevular gösterimi iki şekilde bölündü. Birincisi takvim şeklinde. Tıkladığınızda hangi gün, kimler, ne zaman gelecek, hangi saatte gelecek burada kolaylıkla görebiliyoruz. İkincisi ise liste yöntemiyle. Burada da tedavinin türü, randevu notu, tarihi, saati, gelip gelmediği ile ilgili bilgiler de var. Daha sonra hasta yönetimi. Hasta yönetimi de hastalarımızın listelendiği, bütün hastalarımızın kaydının tutulduğu kısım. Şu anda 613 tane hastamız varmış kayıtlı. Bu hastalarımıza burada kolaylıkla erişebiliyoruz. Sağ tarafta arama kısmı var. Burayı da detaylıca inceleyeceğiz. Hemen üzerinden geçelim. İmplantlı hastalar dediğimiz dişine implant uygulanan, implant takılan hastaları hepsini burada listeliyoruz. Ortodonti tedavisi gören hastaları kolayca burada listeliyoruz. Ve bir tane de hasta ekleme panelimiz var. Burada da kolaylıkla bilgileri toplayıp kaydete tıklayınca hastamızı veri tabanımıza eklemiş oluyoruz. Diğer bir kısım ise hesap işlemleri. Diş hekimlerinin işlerini kolaylaştırmak için bu kısmı da videonun ileriki kısımlarında değineceğiz. Kısaca kliniğe hangi para girmiş, ne çıkmış, ne girmiş buradan takibini yapabiliyoruz. Borç dökümü dediğimizde hangi hastalarımızın ne kadar borcu var, ne kadarı kalmış, ne kadarını ödemiş buradan yine kolaylıkla görebiliyoruz. Laboratuvar takip dediğimiz bir kısım var. Burada da porselen gönderdik laboratuvara, onu bekliyoruz. Dışarıya iş gönderdiğimiz şeyleri burada not olarak tutabiliriz. Daha sonra sms sistemi var. Hastalarınıza sms atmak için toplu veya diyelim Ahmet'e mesaj atacaksınız. Randevusu gecikti. Buradan direkt yazıp gönder dediğinizde kişinin yani hastanın cep telefonuna mesaj olarak iletilmiş oluyor.
Ana sayfamıza gelelim. Ana sayfamızda neler görüyoruz? Yaklaşan tedaviler. Bu yaklaşan tedaviler dediğimiz kısım hasta için ileriki tarihte belirlediğimiz tedavi planı aslında. İleriki tarihte hastanın dişi çekilecekse buraya not alıyoruz. Daha sonra bunun takibini kolaylıkla yapmış oluruz. Çünkü doktor da unutabiliyor, hasta da unutabiliyor. Yaklaşan randevular kısmı. Gün içinde kimin randevusu hangi saat yaklaşan randevularda da görebiliyoruz. Eğer saati geçmiş ve gelmediyse kırmızı olarak görüyoruz. Bu kişi eğer geldiyse buraya tıklayarak geldi olarak işaretlersek bu kişi artık listemizden siliniyor, geldi olarak işaretleniyor. Diğer bir kısım ise ödemesi yaklaşan hastalar. Ödeme planı yaptık. İki takside böldük diyelim hastanın borcunu. Fakat görüldüğü gibi kırmızıyla işaretlenmiş. Ödemesi beklenen tarihte ödemediği için kırmızıyla işaretlenmiş. Buradan da kimin parayı gönderip göndermediğini, verip vermediğini kolayca takip edebiliriz. Laboratuvar takip kısmında ise deminden de bahsettiğim gibi laboratuvara bir iş gönderdik. Gelmesini bekliyoruz. Geldi mi gelmedi mi, durumu nedir? Buradan kolayca tarih sıralamasına göre görebiliyoruz. Şimdi gelelim randevu kısmına. Randevu kısmında takvim ve liste görünümlü iki menü var. İlk önce takvim görünümüne bakalım. Herkesin alışık olduğu gibi haftalara bölünmüş şekilde çarşamba gününde kimler gelecek, perşembe günü, cuma günü şeklinde rahatlıkla görülebilir. Bu renklendirmeler ise kanal bu renk, dolgu renk, çekim kırmızı renk, temizlik yeşil renk olarak kodlanmış durumda. Gözünüz biraz alıştığında buradaki renklerden kimin ne tedavisi varmış, neye randevusu varmış kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Görünümü değiştirebiliriz. Ay olarak görebiliriz. Bütün ayı görebiliriz. Şubat ayını, Ocak ayını, Aralık ayını. Burada gördüğümüz gibi bütün eski randevuları da kolayca buradan listeleyebiliriz. Diyelim bir tanesinde değişiklik yapmak istiyoruz. Hafta görünümüne tekrar gelelim. Handan Hanım'ın randevusuna değişiklik yapmak istiyoruz. Üzerine bir kez tıklıyoruz. Daha sonra diyelim temizlik olarak işaretlemişiz ama çekim olarak değiştireceğiz. Yanlış işaretledik. Bu şekilde veya saatini değiştireceğiz. 11'de değil de 13'e aldık.
Bu şekilde işaretledikten sonra değişiklikleri kaydet dediğimizde ilgili değişikliği yapmış olduk. Randevu liste görünümü kısmına geldik. Yine burada hastalarımızın randevuları liste halinde gözükmekte. Randevu türü, randevu notu, tarihi, saati ve gelip gelmediği ile alakalı bilgileri burada kolaylıkla görebiliriz. Randevu eklemek için dilerseniz sol tarafta randevu ekle kısmı var. Dilerseniz de sağ tarafta tıklayarak randevu ekleyebilir. Dilenirse de herhangi bir hastanın üzerine tıklayıp randevu ile ilgili düzenlemeler yapılabilir. Burada sistemde birçok hasta kayıtlı olacağı için belki 700, belki 1000, 2000 hasta. Burada dilediğimiz hastayı kolayca bulabilmek için bir arama paneli çıkıyor. Diyelim Mustafa adında bir hastamız var. Bunu bulacağız. Mustafa Kılıç dediğimizde veya sadece Mustafa dediğimizde Mustafa ismindeki bütün hastalarımız listelenmiş oluyor. Bu da doktorlarımızın sisteme daha hızlı adapte olması, aradıklarını daha çabuk bulabilmesi için önemli bir özellik. Hasta listesi kısmına geldik. Burada uygulamamıza kayıtlı bütün hastalarımız listelenmekte. Dilediğimiz hastayı ister sayfalar arası geçiş yaparak, istersek sağ taraftaki ara kısmını basarak Mustafa isminde bir hastamızı arayacaksak burada yazarak direkt Mustafa ile başlayan, ismi Mustafa olan hastalarımızı direkt listeleyebiliyoruz. Veya Ahmet dediğimizde ismi Ahmet olan direkt hastalarımızı kolayca listeleyebiliyoruz. Dilerseniz şimdi bir hastamızın hasta bilgilerine bakalım. Tıkladığımızda hasta bilgilerinde böyle bir kısımda karşılaşıyoruz. Üst kısımda hastanın bilgileri yer alıyor. Adı, soyadı, cep telefonu, iş telefonu, ev telefonu varsa. Burada yazmak isterseniz referans kısmı, e-postası, doğum tarihi, mesleği, kan grubu, adresi, ikamet ettiği yer, yani yurt dışındansa bu hastanız, bunu da belirtebilirsiniz. Hastanın kullandığı ilaçları da bu kısma yazabilirsiniz. Hastanın fotoğrafı varsa buradan seçerek kolaylıkla yükleyebilirsiniz. Şimdi uygulanmış tedavileri inceleyelim. Bu hasta için gördüğünüz gibi birçok tedavi uygulanmış. Tarihleriyle beraber, açıklamalarıyla, yapılan işlemleriyle ve hangi dişe ne uygulandığıyla alakalı bilgiler var. Planlanmış tedavilere geçmek için tıklıyoruz. Burada ise hastanın ileriki tarihte uygulamayı düşündüğü tedavileri burada işaretliyoruz. Hesap durumu, hastanın bu zamana kadar yaptırdığı işlemler yukarıda gözükmekte. Alınan ödemeler hastanın yaptığı ödemelerin işlendiği kısım. Buradan bir ödeme eklemek istiyorsak tıklayarak ödeyebiliyoruz. Eğer hasta bir hafta sonra parasını getirmek istiyorsa ya da taksit yapmak istiyorsanız ödeme planı oluşturabiliyorsunuz. Bunu da ödeme planı ekleyerek ödenecek tarih, açıklaması, tutarı şeklinde yazıp kolaylıkla ekleyebiliyoruz. Hastalarınızın dişiyle alakalı gelişimlerini takip etmek için fotoğraf da yükleyebilirsiniz. Cep telefonu veya kendi kameranızla görüntü alabileceğiniz bir cihazla fotoğraflarınızı çekip ayda bir bu sisteme yüklerseniz hastalarınızın gelişimini de rahatlıkla buradan takip edebilirsiniz. İmplantlı hastalar kısmında ise implant tedavisi uygulanmış bütün tedavileri burada görmekteyiz. Buradan Emine Sarı Yıldız'a uygulanmış implant tedavilerini ismini yazarak sağ tarafa kolaylıkla bulabiliriz. Aynı şekilde ortodonti tedavisi gören hastalarımızı da ortodonti tedavisi kısmından da rahatça listeleyebiliriz. Kasa defteri kısmında ise kliniğe her para girişi çıkışını not etmek istiyorsanız bu kısmı kullanabilirsiniz. Bu size sistem yıllık, aylık, haftalık, günlük olarak raporlar verebilir. Bir sene aralığını seçerek veya 5 sene, 10 sene aralığını seçerek burada ne kadar giriş yapılmış kasaya, ne kadar çıkış yapılmış bunun dökümünü görmeniz mümkün. Borç dökümü. Bu kısım ise hastalarınızın size ne kadar borcu var, ne kadarını ödemiş, ne kadarı kalmış buradan inceleyebiliriz. Laboratuvar takip, laboratuvara gönderdiğiniz işleri, yapılan işi ne zaman gelmesi gerekiyor, ne zaman gönderdiniz, onun takibini yapacağınız kısım. SMS sistemi kısmı ise hastalarınıza sms göndermenize yarayan kısım. Hastalarınıza isterseniz özel mesaj gönderebiliyorsunuz. İsterseniz şablonlardan dilediğiniz bir tanesini seçip gönderebiliyoruz. Şablon kullanarak göndermek için yine SMS gönder kısmına geliyoruz. Hastamızı seçiyoruz. Buradan sağ taraftan şablonlardan doğum gününü seçip gönder dememiz yeterli. Hastamızın adını soyadını yazarak doğum gününü kutlamış oluyorsunuz. Diyelim bütün hastalarınıza yılbaşı mesajı göndereceksiniz. Yukarıdan bütün hastalara gönderi seçiyoruz. Aşağıdan yeni yıl tebrik şablonunu seçerek otomatik mesajı bütün hastalarınıza göndermiş oluyorsunuz.
Rapor kısmında ise kime ne mesaj gönderildi ondan bahsediliyor. Sistem otomatik olarak bunları kaydediyor. Bir de sistemin otomatik olarak gönderdiği bir mesaj var. O da randevu uyarı mesajı. Kişinin randevusundan önce, bir gün önce saat 6 gibi kişiye yarın şu saatte şu randevunuz var diye bilgilendirme mesajı sistem tarafından otomatik gönderilmekte.